Beraber Ülker'in Stars X Large Cookies'ini deniyoruz. Bu arada ben gerçekten cookie'ye bayılıyorum. Bu arada evde yapılan cookie'ler daha güzel oluyor. Bu şekilde gözüküyor. Sütle. Sütle girmiyor. <laughs> Bölmem lazım. Okey. Batırıyorum. Oh. Biraz daha yiyeceğim. Yapamıyorsanız, zamanınız yoksa alabilirsiniz. Yani alabilirim ben. Alınır yani. Tatlı ihtiyacımı anında götürüyor çünkü cookie. Ama tabii ki de diyorum evde yaptığım daha lezzetli oluyor. Çünkü içine istediğim kadar çikolata koyabiliyorum. Bu kadardı.